Bir adam vardı, köle sandığı bir müminin göğsüne taş bastırdı. Ama unuttuğu bir şey vardı. Allah mazlumun duasını boş çevirmez ve o taş bir gün sahibini ezdi. Tarih boyunca zulmeden çok oldu ama Allah'ın düzeninde zulmün cezası sadece ahirete bırakılmaz. Bazıları bu dünyada da azabı tadar. Bu video o örneklerden biri. Hz. Bilal, siyah tenli, köle statüsünde görülen ama Allah katında gökleri titreten bir imana sahip mümin. Onun sesi "Ehad, Ehad" diye yankılanırken o sesi susturmaya çalışan biri vardı: Umeyye bin Halef. Umeyye, Mekke'nin ileri gelenlerinden biriydi. Güçlüydü, zengindi ve kalbi kibirle doluydu. Bilal'i bir köle olarak görmenin ötesinde onun imanına savaş açmıştı. Onu kumlara yatırıp göğsüne ağır taşlar koydu, aç bıraktı, işkence etti. Ama bilmediği bir şey vardı. Mazlumun duasıyla Allah arasında perde yoktur. Bu hikaye hem Bilal'in sabrını, hem Umeyye'nin zulmünü, hem de Allah'ın adaletinin nasıl tecelli ettiğini anlatacak. Çünkü hak ile batılın savaşı sadece meydanlarda değil, kalplerde başlar ve Allah'ın terazisi asla şaşmaz. Mekke sıcağı altında yanarken Hazreti Bilal'in bedeni de kızgın taşlara yatırılmıştı. Onun için gündüzler azap, geceler yalnızlıkla doluydu. Ama ne olursa olsun dilinden dökülen tek bir kelime vardı: Ehad, Ehad. Yani Allah birdir. Bu söz Mekke müşriklerini çılgına çeviriyordu. Özellikle de Umeyye bin Halef'i. Çünkü onun gözünde Bilal sadece bir köleydi. Emre itaat etmesi, susması, ezilmesi gerekiyordu. Ama Bilal susmuyordu. Her taş konduğunda sesi daha da gür çıkıyordu. Umeyye onu kumlara yatırıyor, göğsüne ağır taşlar koyuyor, "İnancından vazgeç" diye bağırıyordu. Fakat Bilal sanki ruhunu Allah'a bağlamış gibiydi. Ne kadar bastırılırsa bastırılsın, ruhu taşın altından bile Allah'a yükseliyordu. Etrafındaki insanlar onun bu direnişine hayranlıkla bakıyor ama korkudan ses edemiyordu. Çünkü Mekke'de putperestlik hala güçlüydü ve Umeyye gibiler şehirde egemendi. Ama Bilal o sessiz kalabalığa rağmen direndi. Çünkü onun kalbinde bir hakikat vardı.
Ve bu hakikat hiçbir taşla ezilemezdi. İşte o günlerde Allah göklerde Bilal'in çığlığını duyuyordu ve Umeyye'nin zulmü artık sadece bir işkence değil, bir lanet halini alıyordu. Umeyye bin Halef için Hazreti Bilal sadece bir örnekti. Ama onun gibi iman eden, köle ya da zayıf sayılan insanlara uyguladığı baskılar Mekke'nin tamamında sistemli bir zulme dönüştü. O artık sadece bireysel bir zalim değil, zulmü organize eden bir güçtü. Köle sahiplerine çağrılar yaptı. "İslam'a inanan kölelerinizi cezalandırın," dedi. Darul Nedve'de, yani Mekke'nin sözde meclisinde alınan kararlarla Müslümanlara ekonomik ambargo uygulandı. Bilal'in başlattığı sabır ve iman direnişi Umeyye'nin gözünde bir isyana dönüşmüştü. O, kendini şehrin düzenini koruyan biri sanıyordu. Putların elçiliğine soyunmuştu. Mekke'nin kutsallarını savunduğunu düşünüyordu. Oysa gerçekte batıl bir düzenin zalim bekçisiydi. Ve Allah bekçiliğini yaptığı bu sistemin her tuğlasını bir bir sökecekti. Umeyye'nin zulmü yalnızca Bilal ile sınırlı kalmadı. Yasir ailesine, Ammar'a, Sümeyye'ye, Habbab'a uygulanan işkencelerin arkasında hep onun gibi düşünen bir zihniyet vardı. Ama her mazlumun duası, her sabredenin ahı birikti. Ve bu birikim gün geldiğinde Umeyye'nin önünde bir dağ gibi dikilecekti. O hala gülüyor, hor görüyor, inkar ediyordu. Ama Allah onun kalbine mühür vurmuştu. Artık zulüm sarhoşluğunda kendini yücelmiş zanneden bu adam farkında olmadan kendi sonunu da inşa ediyordu. Zulüm ne kadar uzun sürerse sürsün, Allah'ın merhameti ve adaleti ona sabreden kullarına mutlaka ulaşır. Hazreti Bilal'in aylar süren işkencesi artık Mekke sokaklarında herkesin dilindeydi. Onun haykırışları göklere yükselmiş, meleklerin kalbine işlemişti. Ve bir gün o ses dünyada da yankı buldu. O gün Ebu Bekir, Bilal'in halini gördü. Kalbi dayanmadı. Onu satın almak için Umeyye'ye gitti. Umeyye alayla güldü. "Bu köleyi alarak ne yapacaksın? O, iş görmeyen bir inatçıdan ibaret," dedi. Ama Ebu Bekir kararlıydı. Ne kadar para isterse verecekti. Ve sonunda Bilal'in özgürlüğünü satın aldı. Bu azatlık sadece bir kölenin özgür kalması değildi. Bu, zalime karşı atılmış en güçlü tokatlardan biriydi.
Çünkü Bilal artık bedenini özgürleştirmişti ama ruhu çoktan serbestti ve artık o ruh İslam'ın ilk müezzini olarak gökleri titretecekti. Umeyye için bu olay büyük bir kayıptı. O, Bilal'i ezerek putlarını koruyacağını zannederken, şimdi Bilal'in sesi Mekke'de Allah'ın adını haykırıyordu. Bu durum onun içindeki nefreti büyüttü ve bu nefret onu son savaşına sürükleyecekti. Ama ne yaparsa yapsın artık adaletin ilk ışığı doğmuştu. Mazlumun duası kabul olmuş, zalimin hükmü sarsılmaya başlamıştı ve Allah'ın vaadi gerçekleşecekti. Zalimler nasıl bir inkılapla devrileceklerini yakında görecekler. Şuara 227. Yıllar geçti. Mekke ile Medine arasında artık sadece fikir savaşı değil, gerçek savaş başlamıştı. Bedir Savaşı'nın haberi geldiğinde Umeyye bin Halef ilk başta gitmek istemedi. Çünkü içi ürpermişti. Karısı onu uyardı. "Gitme, rüyalarım seni iyi göstermedi." Ama Mekke'nin ileri gelenleri onun bu korkusunu küçümsedi. Bir dostu ona alayla "Korkuyor musun? Kadınlar gibi mi oldun?" deyince kibri yeniden baş gösterdi. Zırhını giydi ama dikkat çekmemek için başka birinin zırhını aldı. Savaş meydanında kim olduğunu gizlemeye çalışıyordu. Ama Allah'ın planı gizlenmezdi. Bedir meydanında savaş başladığında sahabeler gözlerini bir anda Umeyye'ye dikti. Çünkü orada yalnızca düşman değil, bir zalimin ilahi hesaba çekilişi vardı. Hazreti Bilal o gün savaş alanında Umeyye'yi gördü, gözleriyle tanıdı. Onu yıllar önce kumlara yatıran adamı şimdi yere düşmüş halde gördü. Ve Bilal sadece şunu haykırdı: "Bu benim efendim değil, bu Allah'a karşı savaş açan bir kuldur." Sahabeler onun çağrısını duydu. Umeyye kaçmaya çalıştı ama kaçacak yer yoktu. İşte o anda gökler susmuştu. O taşın ağırlığı, o işkencelerin karşılığı Bedir'in tozlu toprağında hükmünü verdi. Umeyye bin Halef, Bilal'in göğsüne bastığı taşın altında değil, Allah'ın adaletinin altında ezildi. Ve bu sadece bir adamın ölümü değil, zulmün devrilmesiydi. Umeyye bin Halef'in Bedir'deki ölümü sadece bir savaşın sonucu değil, yeryüzünde yankılanan ilahi adaletin bir nişanesiydi.
Hz Bilal'in göğsüne bastırılan taş, yıllar sonra Bedir'in toprağında Umeyye'nin üzerine kapanmıştı ve o taşın altında ezilen artık sadece bir beden değil, bir kibir, bir inkar ve bir zulüm sistemiydi. Mekke'ye bu haber ulaştığında birçok kişi dona kaldı. Çünkü Umeyye gibi biri halkın gözünde dokunulmaz sayılıyordu. Onun düşüşü sadece müşrikleri değil, kalbinde imanla tereddüt arasında gidip gelenleri de sarstı. Hz. Bilal ise artık özgür bir mümin olarak sadece yaşadığı değil, yaşattığıyla da tarihe geçmişti. Bedir'deki o sahne sahabelerin dilinde bir kıssa oldu. Allah mazlumu unutmaz sözüne en canlı delil oldu. Zalim öldü ama ibret kaldı. Onun yok oluşu Kur'an'ın şu ayetinde yankılandı: Allah'ın azabı zalimlere böyle gelir, hem bu dünyada hem ahirette. Hud 102. Bugün hala Umeyye bin Halef'in adı geçtiğinde akla sadece taş ve zulüm gelir. Ama Bilal'in adı geçtiğinde göklerde ezan yankılanır ve bu fark Allah'ın adaletinin kıyamete kadar sürecek en açık göstergesidir. Bir insan gücüyle yücelmek isterse Allah onu acziyetle ezer. Umeyye bin Halef bunu en acı şekilde yaşadı. Oysa Hazreti Bilal Allah'a kul olarak yüceldi. Bu kıssa sadece bir geçmiş değil, bugünün zalimlerine de açık bir uyarıdır. Eğer bu tarz gerçek, tarihi ve ilahi mesajlarla dolu ibretlik hikayeleri kaçırmak istemiyorsan, İslam Rahmeti kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarını bizimle paylaşmayı unutma. Hakikatin izinde birlikte yürümeye devam edelim.